Hoş geldin Hıdır abi.
Hoş geldin. Sen Hızır'sın vallahi, tam zamanında yetiştin. Bu kız başımın etini yiyordu. Sana bir kız bulmuş, habire Hıdır abiyi evlendirelim diyor da başka bir şey demiyor.
Ha, bizim kaşığımıza başka şeyler çıkarır felek.
Ay, ne kadar güzel şey bu Hıdır abi.
Kimin?
O bacımındır.
Çok teşekkür ederim. Bu bana verilen en güzel hediye. Teşekkür ederim.
Ne diye zahmet ettin abi?
Bizim köyde, Kahta'da adettir. Evlenecek kıza hediye alınır.
Kahtalısın ha? Biz de oralıyız aslında.
Kahtalı mısın?
<laughs> Evet, babam oranın köylüğünden, birini vurunca oradan kaçmış. Babam üstüme titrerdi.
Sus!
Bir gün gelip beni öldüreceklerinden korkardı.
Sus! Konuşma! Fazla anlatma bana babanın geçmişini!
Neden?
Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Ne var? Ne oldu ki?
Bir derdi var Hıdır'ın. Ama anlayamadım bir türlü. Sanki geçmişinden kaçar gibi.
Bence evlendirelim onu da.
Evlendirelim mi?
Önce ona bir göz oda yapalım. Bir amacı olsun. Bağlanacağı bir yuvası olsun. Ancak böyle kurtulur derdinden tasasından.
Allah kahretsin o, muhakkak o. Ben kan almaya geliyorum, onlarsa bana sevgi veriyorlar. Bir karar vermeliyim. Düşman düşmandır demeliyim. Ya o değilse? Sanki bir tane mi Kahtalı var? Belki bir başkadır bu. Karar vermeden önce iyice anlamalıyım.
Peki neden vurmadın onu?
Sen karışma, bu benim işim.
Benim de işim bu. Babam bunun için gönderdi beni. Damda kaldım bunca yıl. Yılgınlık kaldı he mi? Anlamışım.
Ağaç gibi yaşadık zaten. Ha dam, ha dışarısı ne fark eder? Bir iş mi düşündük bugüne kadar ölüp öldürmekten başka, he?
Yoksa korktun mu?
Söyle de eğer korktuysan biz tamamlayak işi.
Bir daha o lafı ağzına alma emmoğlu, yoksa seni de vururum.
Bir gün mühlet sana. Yarın vur onu yoksa ben tamamlarım.
Karar vermelisin. İşte babanın katilinin oğlu karşında. Kanını almalısın, töreler bunu böyle emrediyor.
Yerdeki kan önce senindir, bunu böyle bilesin.
Bir gün müsaade sana emmoğlu, vur onu. Yoksa ben tamamlarım bu işi.
İnşallah o değildir.
Hoş geldin Hıdır abi. Döneceğini biliyordum. Kusura bakma, seni üzdüm bilmeyerek. Neye karar verdik biliyor musun? Bunun yanında senin için de bir oda. Şimdilik bir göz, sonra da...
Zahmet etme.
Oda ne demek? Ha, ne aklıma geldi biliyor musun? Bak, buldum.
Buldun mu? Ney?
Grevdeki işçilere yardım için çok para edecek bir şey var, onu satalım. Gel benimle, sen anlarsın belki.